Yine Ebu Nuaym İbni Abbas Efendimiz'den rivayet ediyor. Kâne min delaleti hamli Amine bi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Amine radıyallahu anh'ın Efendimiz'e hamile kaldığının alametlerinden bir tanesi enne kulle dabbetin kânet li Kureyş natakat tilkel leyle. O gece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın annesinin ona hamile kaldığı gece Kureyş'in bütün hayvanları dile gelip konuştular. Kalet dediler ki humile bi Rasulillahi ve Rabbil Kabe. Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hamile kalındı. Ve huve imamud dünya ve siracu ehliha. O dünyanın imamı ve ehli dünyanın kandilidir. Ve lem yebqa serirun li melikin min mulukid dünya. Dünya hükümdarlarından hiçbirisinin tahtı yerinde kalmadı. İlla asbaha menkusen. Hepsi devrildi. Bütün hükümdarların şeyleri, tahtları devrildi. Ve ferrat vuhuşul meşriki ila vuhuşil mağribi bil bişarat. Doğudaki hayvanlar batıdaki hayvanlara koşuştu, müjdelediler birbirlerini. Ve kezalike ehlül bihar yubeşşiru ba'duhum ba'dan. Denizdeki canlılar bile Efendimiz'e hamile kalındığını birbirlerine ne yaptılar? Müjdelediler. Her taraftan nidalar yapıldı. En ebşiru fekad ana en yazhara Ebu'l Kasım meymunen mübareka. Mübarek olarak, uğurlu olarak Ebu'l Kasım'ın ortaya çıkması yakınlaştı diye nidalar edildi. Allah Celle Celaluhu bakın bu kadar müjdeler verildi. Kıymet bilmeye bizleri ne yapsın? Muvaffak eylesin.